Evet arkadaşlar, sonunda alacağımız arabanın yanına geldik. Bu Nissan Micra 2010 model. Ben beğendim arabayı, çok güzel. Her şeyi sapasağlam, tertemiz araba. Ondan sonra camı. Araba fıstık gibi. Her şey güzel çalışıyor. Bir de konuştuk sahibiyle. Hatta benim motoru bile takasa vereceğiz. Biraz fiyattan düşmek için. Anlaşırsak şimdi 335 bin lira istiyor. Motoru da almaya karar verirse 35 bin lira oradan düşeceğiz. 300 bin lirayla anlaşacağız. Notere gidip satışını alacağım. Ben de benim motorun satışını arkadaşa vereceğiz. Ondan sonra bu arabanın da satışını ben alacağım. Para vereceğiz. Yarın iş bitecek inşallah. Hadi bakalım, hayırlısı olsun diyelim. <clears throat> Bugün Perşembe, yarın Cuma. Cuma noter açık. Gidelim halledelim şu işi. Hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar.